Evet değerli Fısıltı Haberi takipçileri, şu anda Sakarya'nın en büyük mobilya firmalarından Makili firmasındayız. Makili firmasının 4. şubesini açtı. Öncelikle Makili şubesinin duayen, yakışıklısı ve sahibini bir tanıyalım. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Biz Makili Home olarak Sakarya'da 4. şubemiz. Bayağı bir eskiyiz bu sektörde. İlk önce üreticiydik. Sonra ürettiğimiz ürünleri biz kendimiz satalım dedik. Bu şekilde fabrika satış mağazaları açtık. Yıllardır da Sakarya'ya hizmet ediyoruz ve güzel şeyler yaptığımıza inanıyoruz.
Yani toptan perakende satış yapıyoruz değil mi? Yani fabrikadan halka.
Yani şu anda toptan fiyatına perakende satış yapıyoruz, evet.
Sakaryalı ne kadar şanslı değil mi?
Yani bence de.
<laughs> Evet, çünkü bakıyorsun insanlar hep başka taraflara kayıyorlar. Bundan dolayı Sakarya'da böyle bir hizmetin verilmesi gerçekten muhteşem. Bu konuda sizi iş adamı olarak çok tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Biz kaliteyi ucuza satmaya çalışıyoruz. Yani ucuz mal değil de kaliteyi ucuza satmaya çalışıyoruz. Bir de satış sonrası hizmetlerimiz de çok güzel bizim. Yani ilk önce hedefimiz müşteri memnuniyetimiz. Bir de hakkaniyete inanıyoruz. Kazandığımız parayı helalden kazanmak istiyoruz.
Peki bu arada bakıyorum kampanyanız var. Az önce firmanızı geziyordum. Kampanyalar var. Düğün kampanyaları var. Bunlarla ilgili, kampanyalarla ilgili neler söylemek istiyorsunuz?
Bu mağazamız düğün paketi mağazamız. Bu mağazamızda birbirinden güzel düğün paketleri var.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yeni evleneceklere müjde verelim o zaman, değil mi?
Tabii tabii. Hem yeni evleneceklere veya yeni evleri yenileyeceklere düğün paketlerinde çok güzel hem fiyat odaklı hem de ödeme seçeneklerinde çok hoş kampanyalar yaptık. Bunlardan mesela bir tanesinden size kısaca bahsetmek istiyorum. Gardırop, şifonyer, komodin, baza, başlık, yatak, konsolu, masası, sandalyesi, koltuk takımı tamamı yani tamamı 99.000 TL'den başlayan fiyatlarla.
Yok yok diyorsunuz yani <laughs> hepsi var.
Üstelik ürünler MDF'lan.
Mehmet Bey, şimdi tek tek almaya kalksa herhalde bir 130-140 bin lira bulur o zaman. Çünkü yani 160 bin lira yerine kısa bir süre için 99 bin liraya bu kampanya gerçekten kaçmaz.
160 bin lirayı buluyor aşağı yukarı bu bahsettiğim ürünler. 99 bin lira.
Sakarya'da olanlar, hatta il dışında olanlar da mutlaka Sakarya'ya gelsinler. Makili Home'a uğrasınlar. Peki bunlarla ilgili ödeme seçenekleri nasıl?
Ödemeler şöyle, nakit fiyatları var üzerinde zaten. Etiketleri görebilirsiniz. Biz çok şeffaf firmayız. İlk önce onu söyleyelim. Fiyat neyse görebiliyorsunuz etiketlerde. Nakit satışlarımız var, kredi kartına taksit satışlarımız var, elden taksit satışlarımız var. Onun haricinde de daha uzun vadeli satış isterseler 36 aya kadar peşinatsız, kefilsiz satışlarımız var. Biz bir şekilde müşterimizi boş çevirmiyoruz burada.
Ne kadar güzel. Müşteri memnuniyeti yapıyorsunuz yani.
Yani öyle olmaya çalışıyoruz. Yani hedefimiz o.
Yani asgari ücretle çalışana bile çok rahat bir şekilde burada mobilya alacak bir şekilde hizmet veriyorsunuz. Çok güzel.
Aynen öyle. Yani küçük küçük kiralarsa, yani küçük küçük böyle taksitlerle ev sahibi evini komple donatabiliyoruz yani.
Tebrik ediyorum sizi. Evet, Makili Home. Neden Makili Home? Bir de ben Makili Home'un tarihçesiyle ilgili kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Yani Makilon aslında bizim Makili ismi biz aslında Trabzon Ofluyuz. Orada bizim köyümüzün ismi Maki.
Evet.
Oradan geldiğimiz için bizim büyüklerimize Makili diyorlardı.
Buradan da Makili Home'a, Makili'ye, Trabzon'a sevgiler, saygılarımızı sunalım.
Evet, hemşehrilerime selamlar sunuyorum.
<laughs> Evet.
Ondan dolayı böyle bir lakap gibi oluşmuştu. Biz de onu işimize yansıtalım dedik. Makili Home yaptık. Yaklaşık 4,5 seneden beri de mağazacılık yapıyoruz bu isim altında.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok güzel bir firma, harika bir firma. Siz de öylesiniz, cana yakın insanlarsınız.
Sağ olun.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Tabii ben bu vesileyle yaklaşmakta olan Ramazan bayramımızı kutlarım. Sevgi, barış, huzur getirsin. Rabbim hep böyle güzel günler bize nasip etsin inşallah. Bayramınız şimdiden kutlu olsun.
Mevlam da sizin gibi güzel, güler yüzlü insanları karşınıza çıkarsın inşallah.
Teşekkür ederiz. Amin. Allah razı olsun.
Şimdilik Fısıltı Haberlerinden selamlar, saygılar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.